Yıla daha yeni başladık. Ons altın bu yıl sekizinci zirvesini karşımıza çıkarıyor. E, gramda çok hareketli bir tablo var. E, ticari belirsizlikler e, artış gösterdikçe altın fiyatlarında da yükseliş hikayesi devam edecek mi? Nasıl görüyorsunuz son tabloyu?
E, tabii ki şimdi tabii ki teknik olarak tahmin etmeye çalışıyoruz. Maksimum e, zirve seviyesi neresi olur ve ortalama nerelerden dönebilir? Çünkü beklentiden aslında beklentimizden çok daha hızlı yükseldi. Daha önceki yayınları izleyenler olursa biliyorsunuz bir miktar düzeltme hareketi geldikten sonra aslında daha sağlıklı bir yükseliş bekliyorduk. Ama Trump yirmi Ocak sonrasında yaptığı açıklamalarla beraber e, daha hızlı yükselen bir altınla karşı karşıya kaldık. Son altı haftada iki bin altı yüz dolar seviyelerinden iki bin dokuz yüz kırk dolar seviyelerine kadar bu sabah itibariyle yükseldi. Yılın başından bu yana yüzde on ikiye yakın dolar bazlı e, ve T L bazlı değer kazandığını görüyoruz altının. E, beklentiden daha hızlı bir değer kazanımıydı. E, bunun yanında tabii altını destekleyen unsurlar da ortaya çıkmaya başladı. Evet, Trump'ın zaten tarife savaşları dolayısıyla uygulayacağı e, vergileri az çok tahmin edebiliyorduk hangi ülkelere ve ne şekilde olacağı ama bu hafta alüminyum ve demire karşı, çeliğe karşı olan e, süreç başlamış oldu. Başlayacak üç Mart itibariyle, dört Mart itibariyle galiba yüzde yirmi beşlik bir vergi oranı gelecek oraya. O, o tabii ki hem Çin'i, bütün ülkeleri çok ciddi anlamda etkileyecek. Kuzey Kore ki nitekim çelik konusunda yüzde yetmiş ihracatını Amerika'ya gerçekleştiriyor. Yani bütün ülkeleri de değen bir e, süreç oldu ticaret savaşları. Bunun yanında Çin de tabii ki e, boş durmuyor. Misilleme anlamında on dört milyar dolarlık e, Amerika ürünlerine e, vergi getirdi. Bu da önemli gelişmelerden bir tanesiydi. Hep altın ışığında bunları konuşuyoruz. Altına vergi getirebilirim dedi e, Trump. Hemen hızlı bir şekilde insanlar Amerika'da fiziki olarak altına ulaşmak istediler. İngiltere'den özellikle Londra Metal Borsası'ndan altının çıktığını ve fiziki olarak Amerika'ya gittiğini e, takip ettik. E, bunun yanında Çin e, dün itibariyle bir açıklama yaptı. Ülkesinde bulunan sigorta şirketlerinin e, varlıklarının yüzde birlik kısmını altına dönebilecekleri iznini verdi. E, bu ise e, içerideki sigorta şirketlerinin yüzde birlik kısmı yirmi yedi milyar dolar gibi bir miktara işaret ediyor. Yani iki yüz seksen bin ton, e, iki yüz seksen ton e, altın alımı demek. E, bunların hepsi e, altının yükselişini destekliyor ama tabii bir enstrüman sonsuza kadar yükselmez. E, altın almak isteyenler, eli altın almaya gitmeyen insanları da bu noktada tabii ki iyi anlıyoruz ki e, dün kapalı çarşı itibariyle altının hızlı yükselişine dayanamayan ve alım yapan insanlarla da konuştuk. E, bir miktar altın e, alımı yapıyorlar insanlar ama tabii ki fiyat da çok yükseldiği için de tedirgin olabilirler. Bu noktada artık üç bin, iki bin dokuz yüz seksen üç bin dolar bandından bir miktar e, düşüşler gelebilir. Sert yükselişler gördüğümüz için sert düşüşler de görebiliriz. Bu, bu noktada temkinli olmakta fayda var ama şunu unutmamak gerekiyor. Kısa vadeli düşüşler bir alım fırsatı verebilir ons altında ama iki bin otuz yılına kadar dünyada değişen bir düzenden bahsediyoruz. Bu düzen içerisinde ülkelerin konumları, ticari yapıları ve ticari payları değişiyor. O yüzden altın biraz daha zaten uzun vadeli bir enstrüman. Son on yıldır bin elli dolar seviyelerinden neredeyse üç bin dolar seviyelerine yaklaşan bir tablo oldu. İster illaki bir düzeltme hareketi gerçekleşecektir ve bu düzeltme hareketi mutlaka bir haftadan, bir aydan biraz daha uzun vadeli sürebilir. E, ama yine de yükselen enstrümanda e, uzun süredir konuşuyoruz. Altında pay artık portföylerde yer alıyor diye. E, merkez bankalarının alımlarının devam ettiğini görüyoruz. Geçtiğimiz yıl Polonya en fazla altın alımı gerçekleştiren ülkelerden bir tanesi. Ve buna karşılık ve Trump'ın belirsiz politikaları ya da tarife savaşlarının yaratmış olduğu belirsizlik karşısında Merkez Bankası'nın ise sessiz kaldığını görüyoruz. Bugün ve yarın Powell'ın konuşmalarını takip edeceğiz. Dediğiniz gibi yarın enflasyon rakamları var. E, yıllık bazda yüzde iki nokta dokuzluk ve aylık bazda ise yüzde üç nokta sıfır nokta üçlük bir e, yükseliş bekleniyor enflasyonda. Burada da aslında Trump e, iç piyasada enflasyonu düşürme sözü vermişti ama tarifelerin tam tersi enflasyonu yükseltici etkisinin olabileceği beklentisi bu noktada aslında yine altını destekliyor enflasyon karşısında. Yani saydığımız birçok unsur şu an altının lehine gibi görünüyor. Ee, bu noktada te- teknik olarak iki bin dokuz yüz seksen üç bin bandı direnç olarak kabul edilirse e, bir miktar kısa vadeli düşüş ama önümüzdeki süreçte yeniden yükselişine devam eden bir enstrüman görebiliriz. Geçtiğimiz haftalarda kriptoyu konuşuyorduk. Kriptoda hatta Bitcoin'de çok hızlı bir yükseliş olmuştu. Son bir aylık süreç içerisinde özellikle yoğun bir şekilde altını konuşuyoruz. Belki bundan sonraki süreçte daha çok borsaları ya da yapay zekanın getirmiş olduğu trendin devamını konuşacağız. O yüzden para çok hızlı bir şekilde yer değiştiriyor. Önceden bu vadeler sekiz yıllık, bir yıllık, hatta altı aylık vadede olurdu ama şu an bunu aylık olarak yaşamaya başladık. Şunu öğretti bize piyasa. E, portföyü çeşitlendirmek bu noktada portföyümüzün değerini koruması açısından önemli bir şeydi. Hep de konuştuğumuz şeylerden bir tanesi. O yüzden sadece altın, sadece e, kriptolar, sadece hisse senedi değil de biraz parçalayarak, bölerek e, bunu o, yer, bu portföy dağılımını yapmak iki bin yirmi beşte kendini bir kez daha hatırlatmış oldu aslında.
Hı, tamam. Şimdi özellikle fiziki altın mı ya da işte bir süredir hayatımızda bulunan, borsada da işlem gören altın S bir darphane altın sertifikası mı konuşuyorduk. Dönem dönem fiziki altınla arasında makas farklılıklarının olduğu bir e, ortamı da takip ediyorduk ama e, bir yandan altın yatırımcısı için fiziki altın mı, altın S bir mi ya da altın fonları mı? Belki bunu da konuşmak gerekiyor. E, bu arada artık fonlarda yerli hisse fonu hariç diğer fonlarda yüzde on beşlik bir stopaj oranı da e, karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla bu durum altın e, S biri daha da ön plana çıkaracak bir e, gelişme mi? Ve paylaşalım. E, altın S bir ürününüz elli gram olduğunda bunu darphaneden fiziki olarak da teslim alabiliyorsunuz. Aynı zamanda altın S birin stopaja tabi olmadığını dönem dönem konuşuyoruz.
Evet.
Beyana tabi matrahı da e, sıfır. Dolayısıyla yatırımcı, tabii her yatırımcının tercihi bu noktada farklılık gösteriyor ama yatırımcı hangisini tercih etmeli, nelere dikkat edip tercih etmeli?
Ee, şimdi son iki yıldır altın çok hızlı yükseldiği için özellikle son bir yıllık süreçte tabii ki birçok piyasada olumlu olumsuz birçok olay yaşıyoruz. Ee, bir kuyumcuya gittiğinizde e, tam tersi sahte ya da e, içeriğine farklı bir alaşım karıştırılmış olan altınla da karşılaşabiliyorsunuz. Ya da banka ya da finansal e, piyasadaki e, altınlarda tam tersi fiyat farklılıkları dolayısıyla o fiyat farklılıklarından e, etkilenebil-, olumsuz etkilenebiliyorsunuz. Tabii ki bu herkesin kendi e, tercihi olmuş olacak ama e, fiziki olarak e, güvenilir yerlerden, e, Darphane'nin, Merkez Bankası'nın e, onay verdiği, Borsa İstanbul'da altın borsası üyeliğinin olduğu e, güvenilir yerlerden alışveriş yapmak her zaman tabii ki tercih edeceğimiz e, unsur olacaktır fiziki tarafta. E, dediğiniz gibi borsada hisse senedi gibi alınıp satılabilen altın S bir ürün de aslında önemli bir farklılık yarattı. Zaman zaman e, piyasadan far-, fiyat farkının olduğunu görsek de şu an uluslararası piyasa ile fiziki piyasa arasında zaten bir farklılık var. Bugün itibariyle bin iki yüz bin üç yüz dolar gibi farklılık var. Yani bizim televizyonda gördüğümüz fiyatla kapalı çarşı fiyatı arasında şu an elli T L ile altmış T L arasında değişen bir farklılık altın S birde de e, görünüyor. Bu da tercih edilebilir. Altın fonları ise yine profesyonel insanlar tarafından e, yönetilen bir süreç olduğu için orada da aslında performansın daha yüksek, yüksek olduğunu görüyoruz. Özellikle son bir buçuk aylık süreç içerisinde yılbaşından bu yana altın e, fonlarının performansı e, aslında yükseldi ve iyi gidiyor. E, bu tabii ki yatırımcının kendi tasarrufuna ve tercihine kalmış bir e, durum. E, yatırımcı en sonunda en hızlı şekilde nakde dönebileceği bir e, duruma bakacak. Ama deprem gerçeğinin olduğu, e, doğal afetlerin de artık hayatımıza daha fazla yer aldığı noktada ve güvenlik problemini düşünüyorsak fiziki altındansa aslında e, finansal sistemin içinde e, bulunan altın ağırlıklı olan ürünler e, daha mantıklı ve daha güvenilir e, diyebiliriz Gözde.
Şimdi özellikle e, altının hareketli olduğunu, işte dışarıda onsun zaten grama yansıdığını içeride e, konuşuyoruz ama bir yandan e, içerideki son tabloyu da okumaya çalışalım. Borsa İstanbul tarafına bakmaya çalışalım.
E, on bin puan üzerinde kalıcılık sağlayamadık. Zaten işte Kasım'da bir faiz indirim beklentisi vardı. yüzde dokuzluk bir yükseliş. Aralık'ta yine minik bir hareketlilikle yükseliş ama şimdi artık dokuz bin sekiz yüzlerde. Globaldeki risk iştahından da artık oldukça etkileniyoruz. Dolayısıyla dışarıya doğru korelasyonumuz da son yılların en yüksek e, seviyelerine ulaştı. E, Nasıl yorumlamak gerekiyor Borsa İstanbul tarafındaki tabloyu? on bin puanın üzerine bizi taşıyabilecek bir katalizör var mıdır? İki kurumdan değerlendirme vardı ama kurumlarda pas geçtiler. Neler görüyorsunuz?
Ee, aslında bu e, dünyadaki belirsizlik, e, yaşı, belirsiz tablo netleştikten sonra gelişmekte olan ülkelere de e, para girişinin olmasını zaten bekliyoruz uzun süredir. Özellikle e, A B D tarafındaki suların bir miktar e, durulması ve berraklaşması e, bize olan yatırımı da arttıracaktır. Bu Norveç tarafından e, yatırımların geldiğini gördük, Norveç Varlık Fonu'nun. Yine aslında yabancı yatırımcı bir miktar bu fiyatları da kaçırmak istemiyor. Ama tabii globalde de risk iştahının yüksek olması içeride de bu süreci destekliyor. Bir de e, globalde son bir buçuk yıl içerisinde yapay zekanın desteklediği bir ralli yaşadık. E, bizim evet şirketlerimiz, çok önemli şirketlerimiz yapay zeka noktasında önemli yatırımlar yapıyor ama aslında dünyayla yarışabilir noktaya daha yeni yeni geliyoruz. Geldiğimiz noktada ise şirketlerimiz halka açık değil. Önemli, özellikle savunma sanayi tarafında önemli şirketlerimiz var ama bunlar da halka açık değil. O yüzden e, halka arz süreçleri e, pozitif gittiği sürece, e, sermaye tabana yayıldığı sürece e, borsamız güçlendikçe aslında e, yurt dışından daha pozitif ayrışan bir süreç yaşayacağız. Ama şimdilik yurt dışıyla paralel hareket ediyoruz. on bin, on bin, on bin iki yüz e, puan bandı önemli banttı. Burayı test ettik geçtiğimiz haftalarda ama geçemediğimiz için tekrar düşüşlerin geldiğini görüyoruz. İşte bu noktada yeniden dokuz bin beş yüz dokuz bin altı yüz bandını takip edeceğiz destek olarak. E, yeni bir katalizör için e, şu an pasta aynı pasta. Bu pastadaki paylar zaman zaman hisse, kendi içinde hisseler hisse değiştirerek e, aynı e, pastayı takip ediyoruz. O yüzden aslında yatay bir hareket e, gerçekleşiyor borsada. Ama dışarıdan e, para girişinin olması için hem Merkez Bankası politikaları bu noktada önemli olmuş olacak. Adım adım faiz adım faiz indirimlerinin gelmesi, mevduatın e, cazibesinin burada zaman zaman yok olması, e, zaman içerisinde erimesi, bunların hepsi aslında e, borsa için bir katalizör olacak. E, bunun için de bekliyoruz. Aslında tüm dünyada sular karanlık. Bu sular e, duruldukça ve berraklaştıkça e, ülkeye olan e, hem yabancı hem de yerli yatırımcının e, yatırımları gelecektir hisse senedine.
İçeride yabancı yatırımcının seyrini takip etme adına dışarıda küresel gelişmeler de ticari belirsizlikler de yine önemli olacak diyorsunuz.
Tabii.
Çok teşekkür ediyoruz Şirin Hanım.
Doğru.
Değerli yorumlarınızı paylaştığınız için. Kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun Gözde Hanım. İyi yayınlar, saygılar.
Çok teşekkürler efendim.